Çandu, Veru, bu kız evindeyken bize ne demişti? Bana bir söyleyin bakayım.
Kadınların gücünden bahsetti. Kadınların zayıf olmadığını söyledi.
Evet abi. Daha bir kadının gücünü görmediniz demişti.
O zaman görelim mi? Ne dersin? Gayet şanslısın. Söylediğin sözleri ispatlama fırsatı elde ettin. İşte bak, ne güzel. Gücünü görelim bakalım. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Gücünü göstermen için bir oyun. Aa evet. Sıska kardeşim bana ne demişti? Bana nasıl birisin demişti. Pek hatırlayamadım da.
Ucuz demişti.
Peki annesi?
Annesi seni herkesin önünde dövmekle tehdit etti. Ayrıca kadınların asla zayıf olmadığını söylemişti.
Babaannesi de seni süpürge sopasıyla dövdü.
Evet öyle. Hepsi kendilerince bize ders vermeye kalktı. Bütün aile bana saldırdı ve beni hapse sokacaklarını söylediler. Bu arada o gün oradan ayrılmadan önce onun ailesine ne demiştim peki ben? Onlara büyük bir söz verdiğimi hatırlıyorum. Neydi o?
Onlardan herhangi birini yalnız yakalayacak olursam onlara acımam demiştin.
Evet, aynen öyle. Ve görünüşe göre bir tanesini yalnız yakaladım. E, madem onlara bir söz vermişim, sözümü yerine getireyim değil mi? <laughs> Zaman geldi. Bana yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksin. Sadece bunlar değil. Kardeşlerin de abimi hapse attırmıştı. Bundan haberin var mıydı bilmiyorum. Ek olarak bunun da hesabını sana soracağım. Sana yapmayı planladığım o kadar çok şey var ki görünce çok şaşıracaksın Preeta.
Shristi, şey, e, ablan gelmedi mi? Gelmesi gerekiyordu. Aramadı da. Bir yerde oyalanacak olsa bana haber verirdi. En iyisi ben onu bir arayayım. Bugünlerde genç nesil hep böyle.
Ben polisi arayacağım.
<laughs> Hey baksana, annesi merak edip arıyor.
Anne!
Bence annesiyle konuşmasına izin verelim değil mi? Hı? Sonuçta annesi arıyor. Annesiyle konuşmak onun da hakkı, öyle değil mi? Ne dersiniz? Oylayalım mı? Konuşturmalı mıyım? Ne dersin Çandu?
Evet abi. Bence konuşmasına izin verelim.
Tamam, ya sen?
Evet patron, bence konuşsun.
Tamam. Ya sen ne düşünüyorsun?
Patron, bu kız seni herkesin önünde tokatlayıp küçük düşürdü, hatırlamıyor musun?
Hayır mı? Siz verin dediniz ve aranızdan biri de telefonu verme dedi. Ama kız da telefonu istiyor. Sanırım annesiyle konuşma hakkı kazanmış oldu. Al bakalım, konuş hadi.
Ah, anne!
Affedersin, elimden kaydı ve düştü. Ama sen merak etme. Anneni benimkinden arayalım. Ama anneni ne zaman arayacağım biliyor musun? Bütün kıyafetlerin yırtıldığı zaman. Hem sana yeni kıyafetler getirir. Onları yırtmam, korkma. Ama tabii ki bir şartla. Yırtık pırtık kıyafetler içinde benim için dans edeceksin.
Bırakın beni.
Shristi, Preeta cevap vermiyor. Ona ulaşmamı sağlayacak başka bir numara var mı?
Boş ver. Eğer cevap vermiyorsa seninle konuşmak istemiyor demektir. Lutraların evine gitmişti. Şimdi onları arayıp ablam nerede diyemem ben. Kim bilir ne düşünürler. Bence sen gidip güzel bir uyku çek. Bırak ablamla ikimiz kendi istediğimiz gibi yaşayalım. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Sancu lütfen. Lütfen. Lütfen bırak beni Sancu.
Çok üzgünüm. Size verdiğim sözü yerine getirmenin vakti geldi. Söylediğin hiçbir şeyin önemi yok artık. Sizden bir fırsat istedim ve fırsatı buldum. Şimdi bu güzel fırsatı elimin tersiyle geri çevirmek hoş olmaz, öyle değil mi sevgili Preeta? Ha? Aptallar, ne duruyorsunuz? Arabaya bindirin onu.
Yürü, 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 yürü.
Elinizi sürmeyin bana. Bırakın!
Kapıyı aç.
Bırakın! İmdat! Bırakın beni!
O psikopat evine varmıştır şimdi.
Sizi beceriksizler,
Sustur şunu.
Ah, kimse yok
hadi! Acele edin!
Sus!
mu? Yardım edin!
Hadi!
Sus!
İmdat!
Hadi!
Bu Preeta'nın sesi. Hayal görüyorum. O deli kimseden yardım istemez. Kendini çok cesur sanıyor. O Preeta'ydı. Aman tanrım.
Ah, ah, ah!
Öyle atılır mı aptallar? Ya yaralanırsa beceriksizler. Onun cildi çok hassas. Kibar davranmanız gerekiyor.
Lütfen! Lütfen! Lütfen bırakın gideyim.
<laughs> Ne düşünüyorsun? Senin gibi güzel bir kıza kötü davranacağımı mı sanıyorsun? Ben o kadar kötü bir adam değilim. Senin düşündüğünden daha kötü bir adamım.
Ah, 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 ah!
Hı?
<clears throat> Buraya gel bakalım. Preeta, Preeta, Preeta. Çok tatlı bir kızsın sen. Merak etme, seni öldürmeyeceğim ama geçen bana bir tokat attın. Onun intikamını almalıyım. Ve intikamımı alırken de eğlenmek bence çok da fena bir fikir değil. Sence de öyle değil mi Preeta? Hoş olmaz mı? Ha? Şirişti'nin bana ne yaptığını biliyor musun sen? Onun yüzünden insanlar benden korkmuyor artık. Ama ben insanların benden tekrar korkmasını istiyorum. Seninle işim bittiğinde, bütün itibarını mahvettiğimde yine tüm insanlar benden korkmaya başlayacak. Annen ve kız kardeşin Shristi'nin de benden aşırı derecede korkmasını istiyorum. Ve bunu da çok yakında başaracağım. Onlara dersini vereceğim. Bu yüzden de dediğimi yapacaksın. Sana her dediğim şeyi.
Ah!
Ah! <laughs> Preeta, daha ne kadar benden kaçacaksın ha?
Ah! Lütfen bırak gideyim.
İyi misin? Gidelim mi?
Patron, ne oldu, iyi misin?
Patron, patron. Patron, ne oldu?
Deli. Korkmuyor musun? Git ve bir yeri kırılmış mı bir bak. Hadi. Delirdin mi sen? Koşalım. Çabuk ol hadi koş.
Ne oldu?
Neden hep başın belada? Her zaman.
Dikkat et!
Ama siz, ben sizin büyük hayranınızım.
Evet.
Hatta büyük oğlumun adını da Karan koydum. Küçük olanı da Prabhakaran.
Peki üçüncüsü?
Nasip olursa yakında. Siz niye buradasınız efendim?
Ben mi? Şey... Bu kızı almaya geldim ben. Tamam mı? Koş.
Kaçıyorlar. Yakalayın onları. Hadi.
Ne duruyorsun, yakala!
Seni beceriksiz. Aptal adam. Kaçıyorlar. Görmüyor musun?
Patron, o kim biliyor musun? Giden Karan Luthra'ydı patron.
Ben de senin patronunum. Hadi.
Dördünüzle tek başıma dövüşebileceğime inanacak kadar aptal olduğumu mu sanıyorsunuz? Hayır. Bu bir Hint filmi değil.
Bunu duyduğuma sevindim. Bizimle uğraşmaman gerektiğini bilecek kadar akıllısın. Kızı alın hemen.
Çok haklısın. Akıllıyımdır. Çünkü ben Karan Luthra. Buraya gelmeden önce polise haber verdim. Çünkü sizin nasıl insanlar olduğunuzu biliyorum. Bence şimdi buradan gidin. Polis sizi yakalarsa en az yedi yıl hapis yatarsınız. Hem beni dövdüğün için hem de onu kaçırdığın için.
Sen ne diyorsun Karan? Bırak polis onları tutuklasın. Onlar korkunç insanlar çünkü hepsi haydut.
Hayır canım. Düzgün insanlar. Polis gelirse hayatları berbat olur.
Çok geç olmadan gidelim hadi. Çabuk olun.
Hah! Sen ne yaptın Karan? Onları tutuklatmalıydın. Yaptıkları şeyi görmüyor musun? Ne?
Merak etme. Polisi aramamıştım ki. Siren sesi telefonumdaydı.
Karan, kendi hayatını benim için riske atarak beni kurtarmaya mı geldin?
Ben bir kahramanım.
Au!
Sen de benim kafama vurmuştun. Şimdi ödeştik işte. Seninle görüşeceğiz.
Defol! Git buradan! Senin yüzünden
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.